Bursa Sağlık ve Eğitim Gönüllüleri Derneği tarafından orman yangınlarına karşı dirençli toplum ve sürdürülebilirlik perspektifi temalı panel düzenlendi. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen panelde iklim değişikliği ile mücadelede ekosistem temelli yaklaşımlar ve toplumun rolü masaya yatırıldı. BUSADER Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Fatma Akalp panelde yaptığı açılış konuşmasında ormanları korumanın bir görev olduğundan bahsetti.
Çevrenin yıkımı, çevrenin kaynaklarının kaybı en büyük halk sağlığı sorunudur. Bu sadece insan değil, tüm canlıları yakından ilgilendiren, dünyamızı alakadar eden bir konudur ve biz şehrimize hizmet etmek istiyorsak öncelikle kendi çevremize, sonra bölgemize, sonra da vatanımızın her bir karışındaki orman yangınlarına kayıtsız kalamayız. Bizim daha büyük işler yapmamız lazım. Ormanı yeşertmek dedik. Değerli müdür yardımcım dediler ki ormanı yaşatmak, o çok daha önemli. Yeşertirsin ama sürdürülebilirliğini sağlayamazsın. İşte bu tanımlamaları içselleştirmek zorundayız. Ve biz bu dönemde inşallah okullarımıza en küçükten en büyüğüne eğitim de götüreceğiz. Orman yangınlarına karşı farkındalık, ormanın ve çevreye karşı farkındalık anlamında.
BUSADER Genel Sekreteri ve Sürdürülebilirlik Komitesi Başkanı Yüksek Şehir Plancısı Nalan Fidan panelle ilgili 3 hedef olduğunu ifade etti.
Bu panelin üç temel hedefi var. Birincisi dirençli toplum yaratmak. Dirençli toplum demek afetlere karşı hazırlıklı ve toplum bilinci oluşmuş, dayanışma kültürünü öğrenmiş topluluklar demek. İkincisi sürdürülebilirlik perspektifi ki sadece çevresel olarak değil, aynı zamanda hem ekonomik hem sosyal hem de toplumsal anlamda bir sürdürülebilirlik perspektifini dünyamızda oluşturmamız gerekiyor. Üçüncüsü ise birlikte dayanışma kültürünü arttırmak. Tek olarak hiçbirimiz bir şey değiliz ama hepimiz bir arada olduğumuzda çok büyük değerler katıyoruz.
Orman Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Muhammed Ali Akaç ise dirençli orman vurgusu yaptı.
İnsan neslinin devamlılığı için olmazsa olmaz olan kaliteli hava, temiz su ki iki değerin de aslında en büyük üreticisi ormanlar. Dirençli orman her türlü dış etkilere maruz kalmakta olan sebebi tabii ki artan nüfus, sanayileşme, bunların çevresel olumsuz sonuçları, tabii etkilenen bir orman biyokütlesi. Bunu Biz meslektaşlar ve tabii ki devletimizin ilgili kurumları, tekrara düşmeyeyim ama dediğimiz dirençli ormanı ne kadar güçlü tesis ederse etsin, burada sürekliliği, sürdürülebilirliği sağlayacak olan insan objesi, yani toplumumuz.
Açılış konuşmalarının ardından Bursa Orman Bölge Müdür Yardımcısı Tuncay Can, yangınların ekolojik etkileri üzerine bir sunum gerçekleştirdi.